Marina'nın yapılması, deniz dolgusu 2004 yılında Turizm ve Kültür Bakanlığı onayıyla projelendirilmiş. 2007'de, 2008'de, 2010 ve 2014 yılında nihayete ermiş. Bu zaman diliminde Kültür Turizm Bakanlığı ile birlikte Ulaştırma Bakanlığı'nın, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın en son 2014 yılında da Maliye Bakanlığı'ndan denizin üstünün ve altının kiralanmasıyla başlayan bir yasal süreç tamamlanmış. Bu süreç tamamlanırken beraberinde 18 tane kurumun da olduğu, içinde Bakırköy Belediyesi'nin de bulunduğu 18 kurumdan da görüş ve onay alınmış. Bununla ilgili olarak 140 dönümde deniz dolgusu yapılması ve Ataköy'de mega yat limanı yapılması projesi onanmış. Bu konuda Bakırköy Belediyesi de 2014 yılı 11. ayda sadece yat limanının yapılması ve deniz dolgusuyla ilgili olarak onay vermiştir, tescil etmiştir, kayıt altına almıştır. Ama bugün mevzu bahis edilen konu bu alanda üst yapıda bir yapı ruhsat izinlerinin olup olmadığıyla ilgilidir. Üst yapıda yapı inşaat ruhsat izinleriyle ilgili bir başvuru belediyemize yoktur. Belediyemizin de bu konuyla ilgili olarak verdiği bir inşaat ruhsat izni yoktur. Aynı zamanda İstanbul İl Başkanlığımızın yürüttüğü tüm meslek odaları ve sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte yaptığımız çalışmaların belki de ilkini bugün gerçekleştiriyoruz. Türkiye Mimarlar ve Mühendisler Odası'ndan değerli yöneticimiz Süleyman Bey aramızda, o da konuyla ilgili bir değerlendirme yapacak. Sonrasında sözü Sayın İl Başkanımız Murat Karayalçın'a bırakacağız.
Daha önceki zamanlarda yani 90-98 döneminde çevre etki değerlendirme raporları zorunlu olduğunda biz bu raporlara iptal davası açıyorduk. Mesela 3. Havaalanı ile ilgili böyle bir iptal davası açtık biliyorsunuz. Çevre etki değerlendirme raporu iptal edildi. Sonra Bakanlar Kurulu kararıyla orası da, oradaki yatırım da çevre etki değerlendirme raporu dışında tutuldu.
Peki Bülent Bey, biz burayı ilgili firma 6 ay önce doldurmaya başladık. Niçin seçimlere 3 gün kala bu gündeme getiriliyor? Biraz manidar değil mi diye bir çıkışları oldu. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok önemli bir şey söylediniz. Biliyorsunuz 1 Haziran 5 Haziran Dünya Çevre Günü, Çevre Haftası. Bugün Çevre Günü. Bununla ilgili olarak 7 aydan beri devam eden deniz dolgusuyla ilgili tartışmalar Bakırköy kamuoyunda vardı. Ulusal basına kısmen yansımıştı. Ama Dünya Çevre Haftası münasebetiyle daha yoğun bir kamuoyu ilgisi oluşturdu. Eğer üst yapıyla ilgili olarak bir proje taslağı gelir ise biz bu proje taslağının Bakırköy halkına, İstanbul halkına ve doğaya, çevreye ne tür etkileri olacağını yetkili kurullarımızda STK'larla birlikte tartışırız. Projeye onay vermememiz gerekiyorsa vermeyiz.
Bununla ilgili olarak değerlendirmeler sadece Bakırköylüleri değil, bütün İstanbul'u ve Türkiye'yi ilgilendirdiği için mutlaka meslek odalarıyla, STK'larla ve il başkanlığımız nezdinde yetkili parti organımızla bu konuları tartışır, değerlendirmesini yaparız.
Ben bir sorumu...
Sahildeki bütün yapılaşmalarla ilgili olarak Bakırköy Belediyesi müdahil oldu. Mahkeme kararları var. Daha önceki bir mühürlemede yine basın mensuplarının bulunduğu bir toplantıda ifade etmiştim. Mahkeme kararlarını uygulamakla yükümlüyüz. Mahkeme kararlarını tartışmak ya da yorumlamak gibi bir yetkimiz yok. Örneğin yakın bir zamanda tahmin ediyorum kamuoyunun gündemine gelecek Baruthane Yapılar Topluluğu'yla ilgili olarak. Orayı 2 ay kadar önce mühürledik. Halen daha mühürlü. Ama muhatap müteahhit firma bununla ilgili olarak yürütmenin durdurulması için Bölge İdare Mahkemesi'ne dava açtı. Yarın o davanın nasıl sonuçlanacağını bilmiyorum. Fakat bu süreçler 1989'dan başlayan, 91'de imara açılan, o günden bugüne kadar çeşitli yol ve yöntemlerle yapılaşmalara müsaade eden bir hükümet program ve anlayışı var. Biz bunun karşısındayız. Sayın İl Başkanım da açıkladı. Cumhuriyet Halk Partisi doğa dostu parti politikalarını uygulama konusunda yükümlü ve sorumlu. Biz de bunda Bakırköy Belediyesi olarak üstümüze düşeni yaparız ama mahkeme kararlarının nasıl tecelli edeceğini bugünden yarına bilmem mümkün değil. Ruhsat izni vermeyebiliriz. Vermezsek az önce de söyledim, Büyükşehir'den ve Çevre Şehircilik Bakanlığı İl Müdürlüğü'nden alabilirler. Bizim de haklı gerekçeler ortaya koymamız gerekir. Onu da dediğim gibi protokolünü yaptığımız meslek odalarıyla birlikte il başkanlığımız nezdinde değerlendireceğiz.
Siz kayıt altına aldık sadece dediniz. Şimdi protesto ettiniz bir yer.
Evet, kaydet.
Bunu kayıt altına almasaydınız süreç nasıl işleyecekti? Belediyeye bir yaptırım mı olurdu? Ne olurdu? Niye kayıt altına almak zorunda?
Eski bir belediye başkanı olarak söylüyorum. Sizin belediye sınırlarınız içinde sizin tarafınızdan ya da başka bir kamu kuruluş tarafından ya da özel sektör tarafından yapılan tüm tesisleri hali hazır haritalarda göstermek durumundasınız. İşlemek durumundasınız. O nedenle kaydedeyim ya da kaydetmeyeyim diye bir tercihte bulunmanız söz konusu olamaz. Yani deniz 100 metre buraya gelmiş, şimdi daha da ileriye götürüyor. Bir 600 metre daha götürülüyor. Bunu kaydedeceksiniz. Kaydetmeniz gerekiyor. Bunun başka bir yolu yok. Bir dakika.
Dendi ki Ataköy'de bahse konu alanda mal sahibi TOKİ değildir, Maliye Bakanlığı'na bağlı Milli Emlak Genel Müdürlüğü'dür dendi. Doğru mudur efendim, böyle midir?
ÇED raporunun alındığı ileri sürülüyor. Ben bu işleyişle ilgili özel bir bilgi sahibi değilim ama Sayın Solmaz ÇED raporunun olmadığını ileri sürmekte. Dolayısıyla da bir ÇED raporunun bulunmadığını söyledi. Ama Profesör Cemal Saydam'ın Marmara Denizi'nin ve Boğazları Bana göre en yetkin biçimde incelemekte olan, değerlendirmekte olan TÜBİTAK eski yönetim kurulu üyesi Profesör Cemal Saydam'ın çok önemli bir iddiası var. Biraz önce de söylediğim gibi bu Kanal İstanbul'la bağlantılı olarak bunu getirmişti. Marmara Denizi'nin buranın ancak ilk 25 metresinde yaşam var. Daha sonra yaşam yok.